Herkese FO TV'den selamlar. Artık bu hafta yeni isimle devam etmek istedim. Çünkü Fatih'in otomobilleri biraz fazla uzun oluyor. O uzunluğu biraz daha olsun törpüleyebilmek. Ayrıca otomobilin haricinde başka araçlarla da haşır neşir olduğumuzu gösterebilmek için böyle bir strateji izledim. Bugün yanımda hepinizin çok merak ettiğine inandığım, hatta tahmin ettiğim BMW'nin mobilite, hatta elektrikli mobilitedeki en önemli ürünlerinden biri olan bmw motorrad ce04, yani tamamen elektrikli scooter'la bir video sizlere hazırlamak istedim. Bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Kanala gelip videoları izleyip abone olmuyorsunuz. Daha çok abone olmayanların izlediği videoların daha büyük kitlelere yayılmasını istiyorsanız, bana daha çok destek olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapıp videoları beğenebilirsiniz. Neyse, çok fazla lafı uzatmadan BMW'nin motorrad markasının ce04 modeliyle alakalı fikrimi, izlenimimi sizlerle paylaşayım. Öncelikle tamamen elektrikli bir scooter. Tasarımı sanki böyle çok farklı bir yerden, geleceğin ilerisinden gelmiş gibi. Herkesi etkileyecek hem minimalist hem de gerçekten fütürist bir sanatçının hazırladığı inanılmaz bir sanat eseri gibi. Ben bile ne konuştuğumun farkında değilim. O kadar etkileyici bir tasarımı var gerçekten. Bu motor 2022 yılında piyasaya çıktı. Piyasaya çıktığı günden beridir de yok sattığının farkındasınızdır. Çok limitli sayıda Türkiye'ye geliyor. Gelenlerin hepsini de aylar öncesinden sahipleri almış oluyor. Gelin biraz benden ziyade motorun etrafında dönerek tasarımını konuşalım. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman şöyle bir kontağımı çevireyim.
Gündüz farlarımız yansın. Gerçekten hem agresif hem de aerodinamik olduğunu görüyorsunuz. Şöyle şu yanlardaki hava girişleri ve hava çıkışları oldukça şık. Motorun şöyle yanından size neye benzediğini bir göstereyim. Yandan baktığınızda arkadaşlar gerçekten GS kadar uzun bir motosiklet olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ayrıca 230 kilogramlık ağırlığıyla da scooter tarafında oldukça ağır bir ürün olduğunu söylemekte fayda var. Ama çok şık bir tasarımı var. Bu tasarım çok dikkat çekiyor. Farlarımız, stoplarımız LED. Koltuğumuzun arka kısmı gördüğünüz gibi turuncu ve burada bir BMW motorrad logomuz yer alıyor. Sonrasında hemen size kısaca şöyle bir saklama gözlerimizi göstereyim. Burada bir kask, biraz daha sıkıştırırsanız pantolon falan filan da koyabileceğiniz bir saklama gözümüz var. Sonrasında burada şarj bölümü, hani şarj soketini takacağınız yerimiz mevcut. Şurada, burası nereden açılıyordu? Gördüğünüz gibi burada bir kızaklı gözümüz var. Buraya telefonunuzu koyup multimedya sistemine bağlanabiliyorsunuz. Burada Type-C USB çıkışımız var. Yani ruhsat kabınızı üste koyabilirsiniz. Böyle şık bir tasarımı var. Hemen gösterge tablosu 12.3 inç boyutunda ve aracın bütün her şeyini klasik BMW gibi size rahatlıkla gösteriyor. Şuradaki düğmelerden bahsedeyim. Bu düğmelerden, bu menüden gördüğünüz gibi ekranın detaylarına ulaşıyorsunuz. Biraz yansıma var, kusura bakmayın. Onu tam ayarlayamadım. Ya buradan bütün yol bilgisayarının detaylarına erişebiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim size. Burada bir R düğmesi var. Bu R düğmesi sayesinde motosikleti geri hareket ettirebiliyorsunuz. Yani geri vitesi var. Şurada selektör düğmemiz var. Tak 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 tak. Bak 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 bak. Çat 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 çat. Yakar geçer baba. Sonrasında burada işte gücü kesme, elektriği kesme tuşumuz var. Burada sürüş modlarımız var. Gerçekten birbirinden harika 4 tane sürüş modu bulunuyor. Burada da elcik ısıtma düğmemiz yer alıyor. Şarjı bitmeden kapatalım. Şimdi arkadaşlar bu motosikletin boyutlarından size söz etmek istiyorum. Motosikletin 1680 mm'lik bir aks mesafesi bulunuyor. Ayrıca 860 mm'lik genişliğe ve 780 mm'lik de koltuk yüksekliğine sahip. LED far ve LED stopların olduğunu söylemiştim. Kaskımızın gireceği kadar çok güzel bir gizleme alanında olduğunu söylemiştim. 12.3 inçlik gösterge oldukça kullanışlı, oldukça kullanıcı dostu da diyebilirim. BMW kullanıcısıysanız eğer çok rahat bir şekilde bu sisteme kolaylıkla erişebiliyorsunuz. Çok efsane bir çekiş kontrol sistemi var.
Bu çekiş kontrol sisteminin içerisinde Rain dediğimiz bir sürüş modu yer alıyor. Rain'de siz istediğiniz kadar güçlü miktarda elciye asılıp motorun gazını açıyor olsanız bile motosiklet gücünü tekerleklere daha verimli ve daha kontrollü bir şekilde gitmesi için aktarıyor. Bu da hem güvenli bir sürüş size sunarken hem de ekonomik bir sürüşü beraberinde getiriyor. Motosikletin teknik verilerinden de bahsetmek istiyorum. Teknik verilerinin arasında en dikkat çekici olanlardan bir tanesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aracın 0-50 km hızlanması. Böyle bir taşıtın 0-50 hızlanması tabii ki siz de tahmin edersiniz ki oldukça çabuk. 2.6 saniye. Maksimum hızı ise 126 km olarak sınırlandırılmış durumda. 126 km bu motosiklet için yeterli mi diye sorarsanız bence maksimum seviyede yeterli. Tek motoru var. Tek motoru 42 beygir güç ve 65 Nm tork üretiyor. Tasarımından dolayı yolda sizi durdurup soru soranlar olabiliyor. O yüzden bu tarz konulara dikkat etmenizin faydası var diyebilirim. Bir de tabii ki elektrikli araçların en önemli özelliklerinden ve merak edilen konularından biri menzilleri. Bu aracın tamamıyla dolu bataryalarıyla birlikte gidebileceği maksimum kilometre 130 kilometre olarak paylaşılmış. 130 yaparsınız yapmazsınız, bu tabii ki sizin elinizde. Fazlası var, eksiği yok diyebilirim. Ama onun haricinde şunu tabii ki düşünebilirsiniz. Bir scooter'la 130 kilometrenin üzerinde bir gün içerisinde yol yapar mısınız, yapmaz mısınız? Bu tabii ki sizin kullanış biçiminize ve yaşadığınız hayata bağlı. Az önce bahsetmeyi unuttuğum, tasarımla alakalı söylemeyi unuttuğum bir bölümden bahsedeceğim size. Gördüğünüz gibi arka jantlar bu şekilde. Bu arka jantların özellikle şu ortada kalan boş kısmına benim aklıma şöyle bir şey geldi. Buraya çok güzel bir karbon fiber kapak yaptırıp bu arka kısmın görüntüsünü çok enteresan bir noktaya sürükleyebilirsiniz. Ayrıca motosiklet gittiği gibi durabiliyor da. Ön tarafta 4 pistonlu ABS destekli fren sistemi yer alıyor. Arka tarafta ise tek pistonlu frenimiz mevcut. Bu sayede hem gidiyor hem duruyor baba. Gayet tadında işler sunuyor kullanıcısına. Şimdi gelelim en önemli noktalardan birine. Bu motosikletin şarj süresine. 65 dakikada %0'dan %80 şarj seviyesine ulaşılabildiğine dair bir bilgi web sitesinde yer alıyor. Batarya tamamen tükenmiş haldeyken şarj işlemi ideal koşullar altında 4 saat 20 dakika sürüyor. 6.9 kW değerinde, yani standart düzeyin 2.3 olduğunu düşünürsek standart düzeyin yaklaşık 3 kat üzerine kadar Güç çıkışı sağlayan ve opsiyon olarak sunulan hızlı şarj aygıtı sayesinde batarya tamamen tükenmiş haldeyken şarj süresi 1 saat 40 dakikaya kadar inebiliyor. Ayrıca batarya %20 seviyesinden %80'e kadar şarj edildiğinde opsiyonel hızlı şarj aygıtı sayesinde bu işlem yalnızca 45 dakika sürüyor. Pazara bağlı olarak 2.3 kW şarj kapasiteli şarj kablosu BMW CE04 ile beraber olarak geliyor. Tabii bu pazara bağlı. Biz de motosikleti aldığımızda bize iki farklı şarj kablosu teslim ettiler. Bunlardan bir tanesi normal şebeke elektriğinden aracımızı şarj edebilecek kabloydu. Diğeri de hızlı şarja imkan tanıyan güçlü prizli kabloydu. Evdeki wallbox kurulumunda veya ev dışı istasyonlarında hızlı şarj için Mod 3 şarj kablosu kullanmak gerekiyor. Bunu söylemekte fayda var. Evde, yolda ve işte şarj için çeşitli özelleştirilmiş planlarla maksimum esneklik sunan BMW Charging çözümleri de tıpkı BMW otomobillerde olduğu gibi bmw ce04 modelinde de kullanıcısına sunuluyor. Şimdi gelelim bu detaylardan sonra motosikletimizin fiyatına. Bugün bu motosikletten satın almak isterseniz ne yazık ki ellerinde olmadığını satıcılar sizlere ilk etapta söylüyor. Belirli bir kapora sonrasında motosiklete yazılıyorsunuz ve bugünkü liste fiyatı 380 bin lira. Ama teslimat süresi tahmini olarak Temmuz diye söyleniyor. İnternete girip sahibinden.com'da biraz gezindiğinizde motosikletin fiyatlarının 400 bin liradan aşağı olmadığını göreceksiniz. Sizlere videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı, keyifli bir video olmuştur. Videoyu izledikten sonra lütfen izlediğinizi belirtecek tarzda bir action yapmanızı rica ederim. Atladığım, yanlış söylediğim bir şey varsa bununla alakalı gerekli yorumları videonun yorum kısmına yaparsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.